Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Kötülük tohumu.
Daha iyisin ya.
E, biraz.
Demek zayıf yönlerin var ha?
Alerji zayıflık değildir. Bu basit bir alerji. Sadece biraz güçlü.
Acil durum, acil durum, acil durum.
Bilgi verin lütfen.
Eski barajlardan biri yıkıldı. Ekili arazileri su basıyor. Ekinler mahvoluyor. Çiftçiler büyük tehlikede.
Hemen gidiyorum.
Ben sarayda kalsam iyi olur.
Hadi Titrek, acele et.
Oo, oo.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Ah, yapmam gereken bir şey olduğunu hatırladım da.
Ne zaman sorun çıksa hep yapacak bir şeyler bulursun zaten.
Bu tarafa Titrek.
Uyumak için harika bir yer.
Daha sonra dostum.
Ciddi misin?
Evet ciddiyim. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
Çalışmıyor demir kafa.
Çalılar. Bunlar da nereden çıktı böyle?
Bilmiyorum ama temizleyecek zaman yok. Küçük aracı almalıyız.
He-Man.
Merhaba Demir Kafa. Yardım lazım mı general?
Evet He-Man, hadi gidelim.
Atılgan, suya bak.
İmdat! İmdat!
Başarabilecek misin peki?
Hiç sorun değil.
<laughs> Buradayız, buradayız.
Asıl sorun önümüzde. Belki bir çığla yeni bir baraj yapıp suyu durdurabiliriz.
Çok tehlikeli. Küçük taşları yığmayı deneyelim.
Haklısın. Daha düşük güç kullanacağım. İşe yarıyor bak. Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de problemin kaynağına gidelim.
Hey! Ah, tabii hortum yaratarak küçük kayaları topluyor.
Kukuletalı yabancının tohumları size dün sattığını söylüyorsunuz ha?
Evet, neredeyse gün batıyordu. İyi bir bitki olduğunu söylemişti. Büyüyen her şey için iyiymiş. Bir kısmını baraj için denememizi söyledi. Ama bu sabah hepsinin büyüdüğünü ve barajı sardıklarını gördük ve yok etmeye başladı. Olacakları anladığımız anda kesmeye çalıştık ama çok hızlı büyüyordu.
Burada yapılacak çok iş var.
Çiftliklerimiz yok oldu. Buğdaylar her tarafa saçıldılar.
Ama en azından He-Man büyüyen tehlikeyi önledi.
Kalıp yardım etmek isterim.
Bundan onur duyarız.
Ayrıca tohumları veren Kukuletalı'yı da anlatırsınız.
Bu işte kesinlikle İskeletor'un kemikli parmağı var. Ne dersin Atılgan? Büyücü?
Kaybedilecek zaman yok He-Man. Saraya dönmelisin.
Biz de oraya gidiyorduk. Sorun nedir?
Çabuk olun. Hiç zaman kaybetmeyin.
Hemen yola çıkıyoruz. Eternia adına. Bu da ne böyle?
Daha yeni başladım. Bir şeyler yapmalıyız.
Önce kralı ve kraliçeyi bulalım. Koridorun sonundaki odaya bakın. Bu nasıl bir büyü böyle?
He-Man, buraya gel.
Bu tarafa.
He-Man, bir şeyler yap.
Kara kukuletalı bir adam buraya geldi He-Man.
Ve size bazı tohumlar mı verdi?
Nereden biliyorsun?
Biraz araştırma yapmıştım da. Diğerlerini kurtaralım ve sonra beni izleyin.
Ha, nereye gidiyorsun?
Taht odasına. Saray yıkılmaya başladı.
Tila, acele et.
Daha fazla tutamayacağım.
Dayanmalısın yoksa bütün her şey yıkılır.
Ya, Geri çekiliyorlar.
Sen iyi misin?
Evet ama Tila, kral ve kraliçe ne oldu?
Ha? Herkes nereye gitti? Bu olanlardan hiç hoşlanmadım.
Ben de hoşlanmadım. Gölgeler Şatosu'na gidelim. Bunun nesi var böyle? Sarmaşıklar gücümü emiyor. Büyücü, hemen kulak ver. Yardımın gerek.
Onları kaybediyorum. Sarmaşıklar sıklaşıyor olmalı. Daha çok konsantre olmalıyım. Onları buraya getirmeliyim.
Büyücü. Bizi getirmek için uzay geçidini kullandın. Teşekkür ederim. Annemle babam nerede? Ve Tila. Onları da getirebilir miyiz?
Hayır, sarmaşıklar çok güçlü.
Ama senin büyün çok güçlüdür.
Evet ama yeterince güçlü değil.
Bu İskeletor'un işi olmalı.
Nasıl emin olabiliriz?
Ona sorarız.
Ruhlar aynasını kullanarak İskeletor'la bağlantı kurabiliriz.
İskeletor mu dediler?
He-Man! Beni Gölgeler Şatosu'ndan aramanızın nedeni ne olabilir acaba?
Bitkilere ne yaptığını anlatarak sen başlayabilirsin İskeletor. Kraliçe Marlina'nın yerini söyleyeceksin. Ve de...
Dur bakalım kaslı çocuk. Asıl ben senin ne yaptığını bilmek istiyorum.
Benim mi?
Evet, çünkü kafatası mağaramın her tarafını sardılar. İşte gördün mü? Yanıma kadar sokuluyorlar.
Onları kovamıyorum İskeletor.
Denemeye devam et.
Oh, hayır. İskeletor, onları durduramıyorum.
He-Man, bunu sen yapmadıysan hangi çürük kemikli yaratık yapmış olabilir? He-Man, bana cevap ver. He-Man, hemen ekrana dönmeni emrediyorum.
İskeletor, görüntün kayboluyor. Bu da ne?
Sen de kimsin?
Benim adım Kötü Tohum'dur. Bitki Krallığı'nın efendisiyim ve yönetimi ele alıyorum. <laughs> Ve sen kemik kafalı, elinde tuttuğun bütün kötülük hazineleri artık benim olacak.
Hayır!
Bakın barajın üstünde.
Şimdi hepiniz beni dinleyin. Bitkilerimle ben yıllardır uyuyorduk. Artık Eternia'daki haklarımızı istiyoruz. Sakin ol benim sadık ağacım, sakin ol. Meyvelerine çok dikkat et. <laughs>
Bekle, kötü tohum gitme. Belki bir çeşit anlaşmaya varabiliriz. Ah, gitti bile. Kendini ne sanıyor bu kabak?
Hayır, sarmaşıklar yine geliyor. Onları durduramıyorum İskeletor. İskeletor, bana yardım et. Bana yardım et lütfen. İskeletor!
Üzgünüm ama kendime yardım etmeliyim. Plan yapmak için zaman gerekiyor. Balık adam, balık adam, yılan dağında yardımın gerekiyor. Ve hemen gelmeni emrediyorum.
Burada saldırıya uğradık İskeletor. Deniz yosunları çıldırdılar. Her şey yıkılıyor. Yardım gönder.
Sen çıldırdın mı? Kendime bile yardım edemiyorum.
İskeletor, kemiklerinde biraz iyilik varsa yardım gönder.
Hayır yok. Asla olmadı ve hiç olmayacak. Asıl sorun ben buna ne kadar dayanabileceğim?
Vazgeçin He-Man. İnsan ve büyü çağı artık geride kaldı. Zamanınız varken teslim olun.
Asla. Seni ait olduğun yere göndermeden bunu yapamam.
Ah, çok kötü. Gölgeler şatosunu daha fazla ayakta tutmayacağım. <laughs>
Kötü tohum söylediklerinde çok ciddi.
Evet. Ve gücü de büyüyor.
Büyücü bu gücü sınayacak bir şeyler yapabilir misin?
Yaparım. Önce bu sarmaşığı laboratuvara götürüp analiz edelim.
İyi fikir. Hiç değilse bir şey yapıyoruz. Bu arada kötü tohum neler yapıyor acaba?
Büyüyün, büyüyün. Gölgeler şatosu bizi bekliyor. Bakın ve geleceğinizi görün.
Orada sadece su var. Seni, seni, her neysen işte.
Kötülüğün söylenmeyi bırakmazsan...
Bence hepimiz susmalıyız. Konuşmakla birbirimize hiçbir fayda...
Susun.
Bu bitki Eternia'da hiç bilinmiyor.
Öyleyse nedir bu?
Henüz bilemiyorum He-Man.
Onu böyle durduramayız.
Bu durumdan yararlanmanın bir yolu olduğundan eminim. Demir Çene, neredesin?
Tam arkandayım.
Hey, orada dikilip durmasana, bir şeyler yap hadi.
He-Man'i ara.
He-Man mi? Neden?
Bu gidişle ona ihtiyacımız olabilir.
Bizim mi? He-Man'e mi? Asla. Ama belki onun bana ihtiyacı vardır.
Bir dakika. Adım adım ilerleyelim. Bitkilerin büyümesi için gerekli en önemli şey nedir söyler misiniz?
Su. Bu kadar büyümeleri için çok su gerekiyor He-Man.
Anladım. Bu yüzden baraj kötü tohum için bu kadar önemli.
Evet, o baraj yıkılırsa bitkiler gereken bütün suyu alabilir, değil mi?
Doğru. Ve henüz denemediğimiz basit bir şey daha var. Olanları gördünüz mü? Diğer bitkiler gibi soğukta büyümeyi başaramıyor.
Dondurucu ışın mı kullanacağız?
Orko, Eternia'da kötü tohumu durduracak kadar dondurucu ışın silah yok.
Öyleyse kar yağabilir He-Man. Bugün kar yağarsa iyi olur.
Kar mı? Eternia'da mı? Bugün mü? Bu imkansız.
Bir dakika. Buzdağlarından büyük bir kaya alarak gökyüzünde parçalarsak ne olur?
İşe yarayabilecek tek fikir bu He-Man. Bunu Gölgeler Şatosu'nun üstünde yapmalısın. Ve güçlerimizi birleştirmemiz gerekiyor.
Neden Gölgeler Şatosu?
Çünkü burada büyük bir güç var. Burada ben büyümü, He-Man de gücünü kazanıyor. Gücümüz burada en yüksek seviyede.
Pekala. Gölgeler Şatosu olsun. Ben buzu getireyim.
Bekle. Bir şey daha var. Senin ve benim gücümün dışında başka birinin daha gücü gerekebilir He-Man.
Birinin daha mı? Ama başka biri yok. Yoksa sen bize...
Evet. Eternia'nın en büyük üç gücünün bileşimi. He-Man'inki, benimki ve İskeletor'unki.
Aa!
Ben onu ararım.
Gölgeler Şatosu'yla güç birliği mi? Asla! Orayı fethedeceğim güne dek Gölgeler Şatosu'ndan içeriye adımımı atamam. Son sözüm bu He-Man.
Sen kafatasını mı kaybettin? O bize lazım.
Görmüyor musun sersem? He-Man yenildi. Bitkileri yöneten adam onu yendi.
Biz de pek farklı durumda değiliz.
Biz bekleme oyunu oynayacağız. Bırak yalvarsınlar. Sonra belki anlaşabiliriz.
Üzgünüm. Oyun bitti. Dondurucu ışınım kalmadı.
Seni mekanik sersem.
İmdat! İskeletor!
Üzgünüm Demir Çene. Seni değil kendimi düşünmeliyim. He-Man, orada mısın? He-Man! Seni bir dost olarak arıyorum. Gölgeler Şatosu'na gelmeye hazırım He-Man.
İskeletor Gölgeler Şatosu'na gelirse onun da gücü artacaktır.
Evet. Hem de hiç olmadığı kadar güçlenir.
Bu kötü bir haber. Hem de çok kötü bir haber.
Şu anda düşman değiliz. Aynı safta savaşıyoruz.
Bence ona güvenemeyiz.
Ama Orko, başka şansımız yok. Şimdi uzay geçidine.
Sular yükseliyor ve artık her şey hazır. Bu kez Eternia'nın kahramanları ve kötüleri tarafından rahatsız edilmeyeceğim. Bu sefer geriye sadece kötü tohum kalacak.
Orko burada kalacak.
Ben mi? Burada mı? İskeletor'la mı? Hayır.
Yapabilirsin Orko.
Ee, tabii.
İşte başlıyor.
Buzdağına gidiyorum. Ve bu süre dolunca beni geriye getirin.
Eternia artık sadece barajın yıkılışına seyirci olabilir. Sular yakında bitkilerimi beslemeye başlayacak.
Demek şu anda buzdağında bulunuyor ve He-Man işini bitirince...
Onu söylediği anda buraya getirmemiz gerekiyor.
Bu ilginç bir plan. Ama onu geri getiremeyeceğimizi düşünelim.
Ya hayır.
Evet. Her şey yolunda gibi. Yaptığım hesaplar doğruysa buz kütlesi altmış saniye sonra Gölgeler Şatosu'nun üstünde olacak. Hadi büyücü, artık sıra sende.
<laughs> Gölgeler Şatosu'nun etkisiyle benim gücüm de seninki kadar oldu. Yenilgiyi kabullen artık.
Sen bir aptalsın. He-Man'i hemen geri getirmeliyiz.
He-Man'im mi? Asla. Gölgeler Şatosu artık benim.
Öyleyse arkana bak.
Beni kandıracağını mı sanıyorsun? Ha.
Hadi büyücü, çabuk ol, acele et. Uzay geçidini aç. En sonunda. İskeletor, sıkı dur.
Aa!
O uslu durdu mu peki?
Her şey yolundaydı.
Sen sürekli kahramanlık yapmaktan bıkmadın mı He-Man?
Bakın buz kütlesi.
Hemen kuleye. Kaybedilecek zaman yok.
Kötülük hissi nedir bilir misiniz?
Sen iyilik yapmak nedir bilir misin? Ha, şimdi mi?
Şimdi. Hepimiz bir araya gelelim. Orko sen de.
Daha fazla güç gerekiyor.
İskeletor, kötülük asanı yukarı doğrult. Hemen. Yakında yağmur başlayacak.
Bilemiyorum.
Eğer doğrultmazsan her şey yok olacak. Hadi.
Aa!
Ah, kar yağıyor. Ah, bu olamaz. Bu benim mevsimimde, tam benim zamanımda. Geri döneceğim. Geri döneceğim. Başka mevsimler de olacak, evet. Evet, mutlaka başka mevsimler de olacak.
Başardık İskeletor. Bir araya gelerek kötü tohumun kötülüklerini durdurduk. Güçlerimizi birleştirirsek insanlık için neler yapabileceğimizi bir düşün.
Buna imkan yok kas beyinli. Ben insanlık için hiçbir şey yapmam. Kendim için yaparım. Eternia'yı kendi başıma yöneteceğim günleri bekleyin.
Dostlarımla seni engellediğimiz sürece yönetemeyeceksin.
Belki bu kez olmadı ama geri döneceğim. Emin olabilirsin.
Anlamadım. Neden İskeletor gücünü iyi bir şey için kullanmıyor ki?
Orko, ne yazık ki bazı kişiler kör olur. İyi ile kötüyü ayıramazlar.
Kötü bir şey yaptığımda general beni odama yollar. İskeletor'a bunu yapamamak çok kötü.
Biliyor musun? Bu hiç fena fikir değil Orko.
Öyle mi?
Hı hı. İskeletor bir daha kötülük yaparsa senin odana göndereceğiz.
Benim odama mı?
Ee, generale göre odan o kadar dağınıkmış ki İskeletor çıkış yolunu asla bulamazmış, öyle dedi.
Ya pekala pekala, hemen gidip toplayacağım. Yardım eder misin?
Hı, elbette küçük dostum. Ha, bizi beklemeyin. Bu işin uzun süreceğini biliyorum.
Bugün sürprizlerle dolu bir gündü ve en önemli olay İskeletor'la He-Man'in birlikte çalışmasıydı. Güçlerini birleştirerek He-Man ve İskeletor kötü tohumu durdurdular. Başkalarıyla çalışmak güç olabilir. Aynı fikirde olmasanız bile onları dinleyecek kadar saygı gösterirseniz işi bitirmenin kolaylaştığını görürsünüz. Hem belki bir şeyler öğrenebilirsiniz.